Enteresan bir tarz. Risk almış mı almamış mı hep birlikte göreceğiz. Pınar podyumda. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorum?
Merak.
Şimdi e, ben anneyim.
Evet.
otuz beş yaşlarında bir anne, otuz üç otuz beş. Kızım beni anneler günü yemeğine götürüyor. Anneler günü.
Nereye götür? Neredeyiz?
Şık bir restoranta.
Peki. <laughs> Begüm.
Sen e, seksenler gününü sanırım bugün anladın. Çünkü seksenler duruyorsun yani. Böyle ben çünkü çok araştırdım Prenses Diana falan.
Sen
Bu tarz giyiniyor. seksenler modası üstündeki.
Bence sen seksenleri biraz daha iyi araştır. Çünkü seksenlerde ben böyle bir kombin görmedim.
seksenler o beldeki kemer, o eteğin üzerine duruşu.
Parlak.
Sen bir Prenses Diana'nın falan giyim tarzına bakma.
Tamam Begüm, gösterirsin bana.
Ben sana onu göstereceğim. seksenlersin, otuz beş değil, otuz beş yaşında bir kadın böyle giyinmez zaten.
Sana göre giyinmez. Ben otuz beş yaşında bir kadın olsam giyinirim.
Ama seksenler yılı deseydin evet okey güzel bir look derdim. Başına da böyle bir şapka o zaman okeydin. Ama günümüz için hayır.
İyi, sen seksenlerde seksenler gibi giyinirsin o zaman.
seksenlerde görüşeceğiz.
Hani böyle benzettin ya, böyle gelirsin o zaman. seksenlerde böyle giyiliyormuş ya.
Hmm, yok, ben böyle gelmem.
Ben görmedim çünkü, evet bunun tasarımına benzer belki olabilir ama bu şekilde görmedim ben. Bu renkte böyle böyle görmedim ben.
Sen? Ben ara- araştırmalarım üzerine çok baktığım için bak kötü gözüküyorsun asla demiyorum.
Hani benzer diyebilirsin ama böyle gördüm diyemezsin bence.
Benim mesela baktığım görüntülerde Prenses Diana o dönemin kadını ve sürekli bu tarz giyiniyor.
Evet. Hı hı.
Bu seksenler tarzı. otuz beş yaşındaki bir kadın değil ama o dönem olsaydı okeydi.
Senin görüşün Begüm'cüm.
Baktığım zaman seni o kadar güzel görüyorum ki şu anda. Sadece çantan belki kırmızı olabilirdi nacizane görüşüm. Ama bu haliyle de çok güzel. Çok e, takılarını doğru kullanmışsın. Saçlarını çok güzel yapmışsın. Olması gerektiği gibi. Yani bu etekle bu üst çok uymuş. Kemerinle de çantan uymuş. Dolayısıyla yani bence bir konsepti bir tarihe ayarlamak yerine günümüzde de şık durup durmadığına bakmamız gerektiğini düşünüyorum. Sana baktığımda aşırı şık görünüyorsun. Öyle düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Puanları yazalım mı bu arada?
Şimdi puanları dört, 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 beş, üç, üç.
İstersen ben yorum yapabilirim. Kişisel sıkıntı için sana hiç vermedim.
Sen zaten hep düz üç, devam. Sen de üç stabil. Suyu artık bir şey demiyorum zaten. Kötü yok su, hayır.
Eleştirebilirim seni.
Suyu, su şu an su hakkıyla veriyor.
Kemerini takmasaydın.
Bak suyu savunmuyorum.
Şu an, su nötr şu anda.
Ya nötr evet, şu aramızda nötr. Onun da farkındayım ben.
üç nokta altı ortalama seni jürinin karşısına yolluyorum. Bol şans.
Hoş geldin Pınar.
Hoş buldum İvana Hanım. Bir anne gibi olmuş muyum? <laughs>
Vallahi enteresan geldin ama neden böyle geldin? Psikolojinin düşünüyorum şu anda. Bu kombin yaparken ne düşündün?
Bu kombini yaparken ne düşündüm?
Merak ediyorum.
Konsepti biliyorum. Kız ile kızın var şu anda değil mi? Onunla beraber anneler günü yemeğe gidiyorsun.
Şöyle düşündüm böyle, mesela ben otuz beş yaşında olsaydım veya otuz üç yaşında olsaydım, çünkü hani sadece seyircimiz sadece bizim yaşımızda değil, farklı hani yaşlarda da seyircilerimiz var.
Tamam.
Hani onlara hitaben dedim otuz üç yaşında, otuz beş yaşında bir hani hanımefendi olsaydım nasıl giyinirdim konseptinde aslında düşünerekten yaptım. Normalde dolabımda yoktu zaten, kendim yapmak istedim ve parçaları beğendim. Parçaları beğendiğim için aldım.
Satın aldın mı, diktirdin mi?
Hayır, satın aldım.
otuz üç yaşındayken böyle bir şey giyerdin mi?
Giyerdim, giyerdim. Şimdi anne olsaydım, şimdi çok içtenlikle konuşacağım. Asla hani sizin karşınızdayım diye böyle hani kombinimi savunmak adına değil. Ben aslında bir anne olsaydım daha böyle oturup, aynen daha sakin kombinler giyerdim ben.
Oturup üstü. Tamam ama sakin olabilir ama biraz daha uyumlu. Yani saten elbise, saten kemer, saten ayakkabı, deri çanta, ee, kırmızı üstünde, o, o mavinin üstünde o kırmızı leke o kadar seni boğdu ki.
Çıkarayım mı?
Çıkart. Kemerin hiç gerek yok. Bak mesela şu anda çok daha iyi oldu.
Ayakları kaç numara?
otuz dokuz kırk giyiyorum. Topuklu ayakkabıya da, ayakkabıya göre değişiyor.
Şu ayağımdaki terliği vermek istedim.
Evet.
Efendim?
otuz dokuz mu?
Ya otuz dokuz kırk.
Senin otuz sekiz.
Bak bu arada sana kim yardım ediyor?
Evet.
Nadia.
En yakın arkadaş, en yakın arkadaşın.
Nadia'ya bir alkış. Bir alkış değil mi Nadia'ya?
Çok yakında.
Ben söylüyorum bunlar var ya bak görece hepimiz göreceğiz burada.
Göreceğiz biz bunu.
Siz çok yakın arkadaş olacaksınız.
Ben çok yıldızımızın barışacağını düşünmüyorum ama.
Olacaksınız.
O gün bugün üstelik yani.
Benim hislerime güvenin.
Evet, böyle bir ayakkabı, deri, çantaya uyum olacak bir ayakkabı olsaydı.
Kırmızı değil yani.
Teşekkürler.
Yani bu tarz daha modern, daha e, bu kombin e, zarif şeyin, e, üstünün şeyinki.
Bir görebilir miyim hafif?
Modern ve
Renk bence de modelden çok.
Hmm.
Kırmızı olmaması, değil mi?
Renk olarak mı?
renk, renk olarak tabii.
Renk, tamam.
Tabii ama ben zaten şey de beğendim. Kendisinde de beğendim.
Evet, daha modern olurdu.
Evet, daha modern, daha şık.
Hı hı.
Ee, isterdim daha şık ve daha e, güzel gelmesinin ama maalesef sen bugün sınıfta kaldın. Bizim okulda. Ondan dolayı ben sana sınıfta kalan bir not vereceğim.
Kötü.
Ben bir daha vermedim kimseye ama iki.
Hmm.
Hak, hak ettin bunu bak.
Ay.
Çalkalan, kendine gel.
Mesela kızının doğum günü olsaydı, onun sevdiği bir kahramanın renkleri olsaydı, ya bir teması olsaydı yine kostüme koyuyor. Hep diyoruz ya, Bu şıklık, fazla özenme, çok zorlamalar böyle bir adımla kostüme kayıyor diye. Burada da bir dönem, dönem kıyafeti aslında ben de görüyorum. Ben çok beğendim. Yani, e, bu arada maviyi de beğendim. Kırmızılar azaldıkça altında kesinlikle ben de lame isterdim. Çünkü dore biraz daha, e, alaturka, daha böyle ağırlaştırırken lame her zaman sporlaştırır. E, gümüşler, gümüş takılar, gümüş aksesuarlar. Bu yüzden hani geldiğin halinle sanki böyle bir markanın renklerine ait bir, e, oranın bir personeliymişsin, karşılama kişisiymişsin de o renkleri temsil ediyormuşsun gibi bir, e, renk paleti bu. Çok kullandığımız renkler değil, biraz daha böyle dikkat çekmek için, bir şey ifade etmek için kullandığımız renkler. E, yani kesinlikle Ivana'ya katılıyorum.
A, bir değil. <chuckles> Teşekkür ederim. Bir değil.
Pınar'cığım bu ne güzellik böyle. <chuckles> Yani, e, ben iki arkadaşıma da katılmıyorum.
Ya, teşekkür ederim. <chuckles> O sizin güzelliğiniz.
Çünkü ben hiç beğenmedim. Hiç.
<chuckles> Ben de bir güzel yorum geliyormuş gibi hissettim yalnız. Potadan döndüm.
Ters köşe.
Ters köşe değil mi? Ama işte olmuyor öyle.
Ters köşe oldu, evet.
Yani bu şimdi senin üzerindeki renk kumaş bana neyi hatırlattı biliyor musun? Yani ben bu en sevmediğim renktir bu arada benim. Yani hiçbir şekilde giydiremezsin bana.
Mavi.
Bu maviyi giydiremezsin. Yani mesela bu senin üzerindeki bu toz hani bebek mavisini giyerim ama mesela senin üzerindeki maviyi asla giymem. Hani böyle, e, bir tek şeye yakıştırıyorum bu rengi ve bu kumaşı. Hani guletler vardır böyle yazın tatil yaparız. Guletlerin böyle tentesindedir hep bu mavi renk.
Hı hı.
Bana onu hatırlattı yani. <chuckles> Yani asla hiç görmemiş olayım bunu.
Demin onu söyledik.
Ben iki arkadaşıma da katılamıyorum. Yani şunu da birazcık değiştirebilirdik. Bunu beğendim gibi de, de- diyemeyeceğim. Hiçbir şekilde beğenmedim.
Bir.
Hani sıfır diye bir rakam da yok herhalde. Bir vermek zorundayız değil mi?
İşte çalış çalış çalış. Çok risk alma.
sekiz nokta altı. Güle güle.
Ha, teşekkür ederim.